Ben de bir röportaj alacağım sizden. Burada
altı Şubat Kahramanmaraş'ta meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremler on bir ilde ağır hasara neden olmuş. Depremde yüzlerce bina yıkılırken elli bine yakın vatandaş hayatını kaybetmiş ve yüz binlerce vatandaş ise bu yıkıcı depremden etkilenmişti. Kahramanmaraş'ta on iki Şubat ilçesinde yaşayan dört çocuk annesi Hatice Ersoy, altı Şubat tarihinde meydana gelen depremde yaşadıkları dramik olayları Deprem Günü isimli bir kitapta topladı. Bölgenin deprem bölgesi olduğunu ve yaşananların unutulmaması adına bu kitabı kaleme aldığını dile getiren Ersoy, kitabında sadece insanların yaşadığı olaylara değil, hayvanların yaşadığı zorluklara da değindiğini söyledi.
seksen beş sayfa olarak yayınlandı. Çok detaylara inmedim. Çocukların, küçük çocukların, yani okul çağındaki, o ilkokul, ortaokul çağındaki insanlara da örnek teşkil etsin, okusunlar diyerekten çok vahim olan olayları, depremdeki dehşet olayları yazmadım. Ona özen gösterdim. O gün, o geceyi unutulacak gibi değildi. Çocuklarım ve eşim, çevremin yaşadıkları anıları unutulmaması adına ve depremde olan dayanışmayı, bir gecede her şeyiniz varken sadece bir çantanızla kaldığınız anı ve ileriki, biliyorsunuz coğrafi olarak deprem bir ülkesindeyiz. Bu insanların bir kulağında bir köşesinde bir yer etsin istedim. Tedbirlerini alsın istedim. Varken yok hale geliyorsunuz. E, bu benim için çok önemliydi. E, bunun dışında hayvanların durumunu anlattım. Suların durumunu anlattım. Bazı yerlerdeki sularımız e, aylar sonra geldi. Bazı yerlerde hiç olmadı. Biliyorsunuz o dönemde çok kar yağmıştı. Ve e, kar burada e, su bulamayan insanlar karları eritip e, ihtiyaçlarını gidermeye çalıştı. E, bu tür şeyleri kaleme aldım. Ve e, kayıplarımız vardı. E, kayıplarımızın anısı çok büyüktü. Onun dışında yaşanılmış olaylardaki yetim kalan evlatlarımız vardı. Bu evlatlarımızı ben bir çocuğun hayali adı altında orada bir yetim çocuktan bahsediyorum. E, yetim çocuğun hayali gerçekleşiyor ve sonunda hayaline kavuştuğunda o da e, depremden e, malum hasar alıyor. E, ve o hasarı e, inşallah e, telafi etmeye çalışacağız. E, kitabımızın da desteğiyle birlikte Allah nasip ederse. E, unutulacak gibi değildi. Asrın felaketiydi malum. E, alınacak ders çok, e, ibret olacak olaylar çok. E, ve bunun akabinde de e, yani iyi ki varız, iyi ki Türk milletiyiz, iyi ki birbirimize sıkı sıkı sarıldık ve bu içerimizdeki küllenmiş yardımlaşmanın, umudun, sevginin, dayanışmanın tekrar açığa çıktığını bir kez daha bu depremden öğrenmiş olduk.
ben de bir röportaj alacağım sizden. Burada.